Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Bursa'dayız. Bursa'da çok güzel bir mekandayız. Bugün farklı bir şey yapacağız. Eyhan CILA ile beraber tura katılacağız. Eyhan Cila'nın turu ile beraber gezeceğiz. Onları görüntülemeye çalışacağız. Tabii ki bu tur çok fazla vakit alacağı için biraz özet gibi olacak. Daha detaylı için Eyhan CILA ile beraber evet Bursa'yı gezebilirsiniz.
Bursa'ya gelsinler.
Hocam şu anda neredeyiz?
1326 Fetih Müzesi'ndeyiz kıymetli dostlar. Kıymetli büyüğüm Erol Bodur Beyefendi sözüyle başlamak istiyorum. Panorama Müzesi olmadan yapılmış bir Bursa gezisi yarım kalmış bir gezidir diyerek gezimize 1326 Fetih Müzesi Sayın Osman Gazi Belediyesi Belediye Başkanı Mustafa Dündar Beyefendi'nin Bursa'mıza kazandırmış olduğu muhteşem bir müze. Hazır mıyız gezmeye?
Hazırız.
Haydi gali.
Haydi.
1326 Fetih Müzesi. Bursa fetholunduğu gün acaba nasıldı diye yola çıkarak, düşünüp yola çıkılarak yapılan muhteşem bir müze. Bulunduğumuz alan tarihi olayların, Bursa'da birçok olayın gerçekleştiği olayların Bursa'da anlatılan tarihi kısımların panolarla anlatıldığı bir alan göreceğiz değerli misafirlerim. İlk tablomuzda Ertuğrul Gazi önderliğinde Kayıboyun'un Anadolu'ya gelişini anlatan bir tabloyla sahneye giriş yapıyoruz kıymetli misafirlerim. Ahilik Teşkilatı'nın da kurucusudur Şeyh Edebali kıymetli misafirlerim. Osman Gazi'yi misafir eder ve o gün orada konaklamasındaki sırada bir rüya görür. Rüyasında da Şeyh Edebali'nin kızıyla evleneceği tefsirini yapıp Şeyh Edebali kızıyla evlenmiştir Şeyh Edebali'nin. Üçüncü tablomuzda şöyle bir soru yönlendirdiğim zaman Osmanlı'nın devlet yönetimine geçtikten sonraki ilk Osmanlı padişahı kimdir? Orhan Gazi'dir. Osman Gazi diye bilinir ama değil. Eğer soruyu şöyle sorsaydım, Osmanlı'nın ilk padişahı kimdir? Yani beylikler ya da devlet noktasındaki hususuna eğer vurgu yapmasaydım, evet Osman Gazi. Çünkü kendi adına Karacahisar Camisi'nde hutbe okutturup para bastırdığı için padişahlığın gerektirdiği ilk seçenekler ve yapması gereken hususları gerçekleştirdiği için padişah olarak. Ama resmi olarak yıl 1326 yılında Orhan Gazi önderliğinde Bursa fetholunmuştur kıymetli misafirlerim. Aynı zamanda Dursun Fakihi Şeyh Edebali'nin diğer kızıyla evlidir. 70 derece tam panoramik resmin olduğu alan bu tavanın üst kısmında 6 tane sütun görmekteyiz. Teşbih olarak Bu altı sütun Bursa'ya defnedilmiş olan altı padişahı temsil eder. Osman Gazi, Orhan Gazi, 1. Murat, Yıldırım Bayezid Han, Meşrebi Hüda, Müceddit Devlet, 5. padişahımız Çelebi Mehmet Han ve 6. padişahımız 2. Murat Han'ın temsili olarak bu sütunları teşbih edebiliriz kıymetli misafirler.
Panorama 1326 Bursa Fetih Müzemize hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bizler şu anda 360 dereceli panoramik alanda bulunmaktayız. Bu alanda 6 Nisan 1326 Bursa'nın Fetih Günü'nün yanında Türklerde sosyal yaşam, Bursa'nın meşhurlarına yer verilmiştir. Bursa şehrinin diğer şehirlerden farklı uzun süren muhasaradan sonra teslim alınan bir şehirdir. O yüzden bizler etrafımızda savaşı değil, daha çok bir tarafta şehri terk eden Bizans halkını, diğer tarafta yerleşen Osmanlı Beyliği'ni görüyoruz.
Evet.
Karşımızda ise Bursa'yı fetheden padişah Orhan Gazi'yi görüyoruz. Tahtında oturuyor. Onun karşısında mor kıyafetli ise Bizanslı Bursa Tekfur'u. Şehrin anahtarını ve hemen arkasındaki şehrin zenginliklerini simgeleyen sandıkları teslim ederek Gemlik istikametinden İstanbul'a, Bizans'a ulaşmıştır. Anlaşmanın diğer bir maddesi ise hemen şu tarafta Bursa şehrinde yaşayan Bizans halkının şahsi hazineleriyle birlikte şehri terk etmesidir. Burada günümüz Saltanat Kapı'dan dışarıya çıkıp şehri terk eden Bizans halkını görüyoruz. Onlar şehri terk ederken de kadınıyla erkeğiyle onlara yemek ikramında bulunan Türkmenler. O dönemde bir kısım halk da içeride yaşamaya devam etmiştir. Çünkü o dönemde hem milliyetçilik duyguları hakim değil hem de halklar kolaylıkla başka beyliklere bağlanabiliyor. Hemen bu tarafta da bakın atasporumuz olan cirit oynayan Türkmenler. Arka tarafta küçük bir hisar görüyoruz. Aktimur Hisarı, Osman Gazi'nin batıya inşa ettirdiği hisar. Bursa şehrine batıdan gelebilecek Bizans desteğini kesmek için inşa ettirilmiştir. Günümüzde çekirge tarafına denk kalır ve bir kalıntısı yok maalesef. Etrafımızda gördüğümüz bu kalıntılar ise Bursa'da sona eren Doğu Roma medeniyetini temsilen oluşturulmuştur.
Gerçek mi bunlar yoksa yapay mı?
Burası müzemiz için özel hazırlanan strafor maket.
Bu sütunlar da strafot değil mi?
Aynen öyle. Bunlar da strafor. Hatta bakın biraz eğik olarak tasarlanmış. Bursa'da sona eren Doğu Roma medeniyetini temsil ediyor.
Evet.
Hemen arka tarafımızda Bursa'nın meşhurlarından zeytin ağacını görüyoruz ve farklı ses efektlerimiz bulunuyor. Biraz resme yaklaşınca kopuz çalan Türkmeni duyabiliyoruz zeytin ağacının hemen altında.
Evet.
Gökdere ilerleyen yıllarda Irgandı Köprüsü'nün, Setbaşı Köprüsü'nün kurulduğu alan.
Ve Osman Gazi'nin doğuya inşa ettirdiği hisar, Balaban Bey Hisarı. Günümüzde Yıldırım Molla Arap Mahallesi'nde tek duvar olarak kalıntısı mevcuttur. Yukarıda ise Uludağ'ın zirvesini görüyoruz. Hemen altında da ufak bir yapı, küçük bir şapel. Bursa'nın yerlileri bilir, Uludağ'ın eski adı Keşiş Dağı'dır. Keşiş Dağı.
Keşiş Dağı. Evet.
Keşiş Dağı olmasının nedeni buna benzer düzinelerce küçük şapel bulunur Uludağ'ın ücra köşelerinde. 1920'lerden sonra Uludağ diye adlandırılır. Ancak günümüzde bu küçük şapelleri göremiyoruz. Burada ise Osmanlı Beyliği'nin kurduğu bir pazar alanı. O dönemde Osmanlı Beyliği fetih gerçekleştirdiği yerlerde ilk etapta pazar kurulur, vergi toplanır, subaşı tayin edilir ve burada da pazarı simgeleyen bir, ticareti simgeleyen bir deve kervanı.
İlk önce ekonomiyi düzeltmeyi amaçlamışlar herhalde.
Evet, evet. Ve Osmanlı'da nizam, düzen de çok önemli olduğu için pazar kurulduğu anda vergi, subaşı, kadı hemen tayin edilir. Bu alanda ise kuşatma sırasında Bursa Ovası'na yerleşmiş Osmanlı Beyliği'ni görüyoruz. Çünkü 20 yıl aşkın bir kuşatma mevcut ve halk çoktan ovaya yerleşmiş. Göçebe bir toplum, çadır kuran Türkmeni görüyoruz, göçebeliğin simgesi. Ve arkada da Erguvan ağacı. İstanbul'da ve Bursa'da çok meşhurdur. Baharın gelişini müjdeleyen ağaç. Bizler de 6 Nisan'da olduğumuz için onu da görüyoruz. Ve sembolik Osmanlı Çınarı. Osmanlı Devleti'nin simgesi olan Ulu Çınar ancak o alana sembolik olarak yerleştirilmiştir. Ayrıca müzemizde bir de sanal rehber uygulamamız bulunuyor. Bursa şehri hem Erenler şehri hem de Eren Bülbül'e hitaben sanal rehberimizin ismi Eren olmuştur. Burada gelen ziyaretçilerimiz uygulamayı indirerek telefonlarından panoramik resmin öyküsünü Eren'den dinleyebilirler.
Ayşe Hanım, teşekkür ederiz müze hakkında bizi bilgilendirdiğiniz için. Gerçekten çok büyük, çok etkileyici bir müze. Mutlaka herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Evet.
Bursa'da görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Evet.
Aynı zamanda tarihi 360 derece içinde yaşatarak daha iyi hissettiren, bilmediğimiz ayrıntıları bize gösteren şahane bir müze olmuş.
Hı hı. Evet.
Sizin anlatımınızla beraber video çok güzel bir hale geldi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bursa şehrinde gezinin başlangıç noktası diyebiliriz müzemiz için. Osmanlı'nın doğuşunu simgeleyen. Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Eyhan Hocam, yukarıya panoramik müzeyi gezdik. Şimdi aşağıdayız.
Burada Diriliş Ertuğrul dizisinde birinci sezonda kullanılan kıyafetlerin sergilendiği bir alan. Burada Alplerin kıyafetleri, o dönemde kullanılan kadın kıyafetleri gibi çok güzel görsel bir şov var.
Hocam çok güzel müzeydi. Çok beğendik. Gerçekten anlatıldığından daha fazla.
Bahsettiğim kadar var değil mi?
Evet, çok büyük panoramik müze. Orada dizide kullanılan eşyalar, Ondan sonra çevre düzenlemesi falan çok güzel bir yer.
Diriliş Ertuğrul.
Şimdi sıradaki yerimiz neresi?
Emir Sultan Hazretleri.
Emir Sultan Hazretleri'nin kabrine mi gidiyoruz?
Evet, türbesini ziyaret edeceğiz ve orada külliyeyi göreceğiz.
Tamam hocam, hadi gidelim.
Emir Sultan Hazretleri ziyaretimizi gerçekleştireceğiz birazdan. Bursa'ya nasıl gelmiştir bunlardan bahsedeceğim sizlere. 1368 yılında Buhara'da dünyaya gelmiştir. Gerçek ismi Şemseddin Muhammed Buhara'dır kıymetli misafirlerim. 6 yaşındayken annesini kaybediyor Şemseddin Muhammed Buhara. Peygamber Efendimizin 11. kuşaktan torunudur aynı zamanda. 16 yaşına gelene kadar dini, ilmi, mesleki bütün eğitimlerini babasından alıyor. 16 yaşındayken babasını da kaybediyor ve daha fazla buralarda kalamayacağım deyip babasının önde gelen mutavassıf arkadaşlarıyla birlikte Mekke'ye, Medine'ye gidip oradaki ziyaretlerini gerçekleştirdikten sonra Seyitler Odası'nda yaşamaya karar verir. Şemseddin Muhammed Buhara'nın babası çömlekçidir. Ali Küllal adında bilinen çok önemli Peygamber Efendimizin torunlarından mutavassıf olan çok ehli bir insandır kıymetli misafirler. 16 yaşından sonra babasını kaybediyor ve Mekke'ye, Medine'ye gidip orada hacılık vazifesini yerine getirdikten sonra kerametlerin sultanı olarak bilinir.
Eyhan Hanım'ın güzel anlatımıyla Emir Sultan Hazretleri'nin kabrinde gezmiş olduk. Gerçekten çok güzel ayrıntılar verdi. Tabii ki biz bunun özetini vermek zorundayız. Çünkü çok uzun ayrıntılar verdi. Detaylı bilgi için tabii ki buraya gelmeniz lazım. Dostlar, bulunduğumuz alan Yeşil Türbe civarı diye geçiyor değil mi hocam?
Yeşil Külliyesi, evet, Yeşil Külliyesi.
He, Yeşil Külliyesi. Burada bir cami var. Külliye olarak mı hocam?
Burası külliye, küllü, Arapçadan gelen bir kelime. İçerisinde hamam, aşevi, medrese, zaviye gibi alanların olduğu yerlere külliye diyoruz. Burası bir Çelebi Mehmet Han Külliyesi'dir. Camisi, türbesi, hamamı, aşev hemen sağ tarafımızda ve medresesi olmak üzere burası bir külliye yapısındadır.
Hocam kısaca cami hakkında neler söyleyebiliriz?
1419-1420 yapımı Çelebi Mehmet Han 5. padişahımız. Çelebi Mehmet Han, Müceddid Devlet Fetret döneminden sonra tahta geçen padişah ve Osmanlı'yı tekrar şahlandırıp ayağa kaldıran padişah olması sebebiyle de ikinci kurucu olarak geçen cami saray niteliğinde yapılmıştır. Ama tamamlanamayan Çelebi Mehmet'in ansızın vefatıyla tamamlanamayan bir camidir. Çinlerin renginin güzelliğinden dolayı da ismiyle anılmayan, Çinlerin rengiyle anılan bir külliyemizdir. Çelebi Mehmet Han çocukları, ailesinden süt anne, çocukların süt anneleri ve kızları buraya defnedilmiştir. İçerideki sandıklarda kimse yoktur. Defin işlemleri Kript odasına yapılmıştır. Türbenin dışındaki bir noktaya yapılmıştır. İçerisinde en yüksek çinili mihraba sahip olan camimizdir. Muhteşem çinilerle bezenmiş olan ve uzun yıllar sürekli Kur'an-ı Kerim sesleriyle her yeri inletmiş olan bir türbesi mevcuttur. Çelebi Mehmet Han vasiyet etmiştir. Ben vefat ettikten sonra hiç susmaksızın Fetihanlar, Cüzihanlar, Kur'an-ı Kerim okuyan hafızlar burada Kur'an-ı Kerimler okunsun diye ve uzun yıllar burada sürekli Kur'an-ı Kerimler okumuştur. Evliya Çelebi'nin şöyle bir sözüyle kapanış yapmak istiyorum. Evliya Çelebi diyor ki, Yeşil Külliyesi'ni ziyaret ettiğiniz vakit sizleri Çin'den üzerine sinmiş Kur'an-ı Kerim sesleri karşılar diyor.
Bir de hocam şeyi söylemiştin, kaplumbağa terbiyesini söylemiştim biraz önce.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Teşekkür ediyorum. Osman Hamdi Bey'in yurt dışında çok ciddi fiyatlara satılan kaplumbağa terbiyecisi tablosunda yapıldığı ve Osman Hamdi Bey'e ait olan birçok tablonun da yapıldığı yer Yeşil Camisi'dir.
Dostlar, Bursa'ya geldiğinizde olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi de kestane şekeri almaktır. Şu anda Yeşil Türbe civarındayız. Eyhan hocam biraz önce Yeşil Türbe'yi anlattı. Buradaki kestanecilerden bir tanesine girelim bakalım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bursa'yı gezmeye gelmiştik. Olmazsa olmazlardan bir tanesini tatmaya, almaya geldik. Sizde de bayağı çeşit var.
Evet.
Bir tane tadabilir miyiz Bursa kestanesinden?
Tabii ki, tabii ki. Hemen.
Bir tane tadalım dostlar. Şerbeti yerindeymiş. Gerçekten çok iyi. Bunları nasıl hazırlıyoruz şimdi?
Bursa kestanesi şu şekilde yapılır. Öncelikle Bursa kestaneleri haşlanır büyük kazanlarda. Haşlandıktan sonra bunların kabukları soyulur 3 aşamalı bir şekilde. Soyulma işlemleri gerçekleştirdikten sonra filelere konulur. Çünkü bu filelerde konulmasının sebebi dağılmamasıdır. Filelerden sonra şerbetleniyor ve bu Bursa kestanesi haline geliyor. Kestane eğer iri ise, doluysa, dolgunsa, kırık değilse ve şerbet oranı azsa, glikoz oranı azsa bu kestane şekerinin kaliteli ve güzel olduğunu göstermektedir.
Anlatım için teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkürler, hoşça kalın, iyi gezmeler.
Sağ olun. Kestaneciden çıktık. Gidiyoruz. Dostlar, burada şöyle bir adetle karşılaştım. Çok hoşuma gitti. Bu gençler ne yapıyorsunuz şimdi bu iple?
Kandil kutluyoruz.
Şimdi buradan geçerken ipi çekiyorsunuz değil mi?
Hı hı. Ama yani böyle yapmıyoruz çünkü
Para vermeyeni mi çekiyorsunuz?
yani
Para veren geçebiliyor mu?
hı hı.
Geçebiliyor. Tamam.
Hı hı.
Senin ismin ne?
Çınar.
Maşallah Çınar. Teşekkür ederiz. Senin adın ne kızım?
Kevser.
Kevser. Bu şekilde adetlerin, gelenek ve göreneklerin küçük çocuklarca yaşatılması çok güzel. Somuncu Baba'nın fırınına çıkıyoruz. Hocam gerçekten çok bayırmış.
Hep bir yanlış algı vardı. Sanki türbesi Bursa'daymış gibi bir algı var ama Şeyh Hamidi Veli Hazretleri'nin türbesi Bursa'da değil, bulunmuş olduğu yer Bursa'dır kıymetli misafirlerim. Somuncu Baba, Ekmekçi Baba 3 yıl boyunca Ulu Cami halkına ve Bursa halkına ekmek dağıttığı için ekmekçi koca olarak bilinen çok büyük bir Allah dostudur. Bursa Ulu Cami 1399 yılında bir cuma günü Bursa Ulu Camii'nin açılışı yapılacağı güne kadar onun Bursa'da olduğunu bilen tek bir kişi Emir Sultan Hazretleri'dir. Bursa Ulu Camii'nin açılışını yaptıktan sonra Ulu Cami içerisinde yapmış olduğu Fatiha suresinin 7 farklı tefsirini yaptıktan sonra ifşa olunduğundan dolayı Bursa'yı terk eder.
Şimdi nereye gidiyoruz hocam?
Şimdi Üftade Hazretleri'ne doğru geçiş yapacağız kıymetli Sefa Bey. Yerkapı, Bursa Hisar içerisinde kalan alanın içinde var olan Üftade Hazretleri'ni ziyaret ettikten sonra saat 4'e 10 kala Osman Gazi Türbesi'nin başucunda Alpler'in görev değişimi için yetişmeye çalışacağız. Takipte kalın.
Evet dostlar, Üftade Hazretleri'nin huzurundayız. Türbesinin oradayız. Hocam neden Üftade denmiştir?
Neden Üftade Hazretleri denmiştir? Çünkü Üftade Hazretleri 16 yaşındayken 6 yaşındayken hafız olmuştur. 16 yaşına kadar birçok camide ücretsiz olarak imamlık yapmıştır. Daha sonra Üftade Hazretleri'ne şöyle bir teklif sunulmuştur. Bak sen çok güzel namaz kıldırıyorsun. Gel seni maaşa bağlayayım ve maaş karşılığında Emir Sultan Camisi'nde imamlık yap denilmiştir. Üftade Hazretleri de yani Mehmet Muhittin Hazretleri de kabul ediyor bunu. Daha sonra bir gün gördüğü rüya üzerine sen dünya parasına tamah ettin. Artık gözden düştün, ırak oldun, gözden düştün anlamına gelen dünya parasına tamah ettiği için Üftade Hazretleri mahlası verilmiştir. Üftade demek gözden düştü, gözden artık değer kaybetti demek.
Mertebesi düşürüldü mü?
Düşürüldü. Bunun üzerine hemen Üftade Hazretleri sabah oluyor ve aldığı maaşın hepsini götürüp tekrar geriye dağıtıyor. Ve kendine bu zaman zarfında çok ciddi nefis terbiyeleri veriyor. Bursa sokaklarında ciğer satıyor. İşte sakalıyla tuvaletleri temizliyor. Ben nasıl dünya parasına tamah ettim diyerek kendine birçok nefis muamelesine bırakın.
Biz çok fazla yorulduk. Sabahtan beri çok fazla koşturuyoruz. Kaç saat oldu hocam?
Sloganımız ne? Bayağıdır geziyoruz. Rahmet zahmetsiz olmazmış.
Evet, onsuz olmazmış. Yani yüzümüzün düşüklüğü ondan.
Alpler, al bayrak öp, nöbet devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Satıp gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Susadım, gök girsin, kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir kardeşim.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Alpler! Su, şut! Yola devam!
Evet dostlar, son durağımızdayız. Neredeyiz hocam?
Bursa'nın kalbi Ayasofya'sı Ulu Cami'deyiz.
Ulu Cami hakkında çok fazla detaylı bilgi var. Eyhan Hanım dedi ki hepsini çekelim. Ben dedim video 200 saat sürer. Hocam kısaca Ulu Cami hakkında bir bilgi alabilir miyiz? Kısaca.
Yıldırım Beyazıt Han, Bayezid diye geçen Yıldırım Bayezid Han'ın 4. padişahımızın Niğbolu seferine gitmeden önce adamış olduğu adağın bir zaferidir. Bir adak camisidir. Eğer ben Niğbolu Savaşı'na gidip sağ salim dönersem kazandığım ganimetlerle Bursa'nın farklı farklı noktalarına 20 tane cami yaptıracağım diyor. Damadı Emir Sultan Hazretleri ile bu durumu istişaresini yaparken Emir Sultan Hazretleri görmüş olduğu bir rüya üzerine padişaha 20 kubbeli 20 tane cami mescid yaptıracağınıza 20 kubbeli bir cami yaptırmanızı öneririm diyerek Bursa Ulu Camii'nin bu alana yapılması gerektiğini sultanla padişahla Paylaşıyor. Yıl 1396 Ali Neccar adındaki bir mimarla birlikte yapımına başlanıyor. 3 yıl boyunca caminin yapımı devam ediyor. Üftade Hazretleri'nin demiş olduğu bir söz, bir cümleyle devam etmek istiyorum. Ey büyüklerin camisi, ey camilerin büyüğü, müjdeler olsun seni ziyaret edip sen de bir vakit namaz kılabilene demiştir Üftade Hazretleri. Bu müjdeyle birlikte bugünkü misafirlerimizle Ulu Cami gezisi yapacağız. Bir hat müzesidir kıymetli misafirlerim. İçeride her hat bizler için çok büyük mesajlar niteliğindedir. Detaylı anlatım ve gezmek için Bursa'ya bekliyoruz. Bursa'nın kalbi Ulu Cami'ye bekliyoruz.
Daha sonraki zamanlarda inşallah sizinle beraber de bir anlatım videosu çekeriz. Doya doya anlatırız takipçilerimize. Dostlar, yorucu bir gün, yorucu bir gezi oldu. Sizin için çok güzel görüntüler çekmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki bu görüntülerin tamamı değil, bu turun tamamı saatler sürüyor. Ben biraz özetini göstermek istedim. Tamamı için tabii ki buraya gelip bu tura katılmanız gerekiyor. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın.